Işın paralel yüzlü ortamlardan geçerken aradaki ortamlar ışığın aktarımını sağlamakta ama giriş ve çıkıştaki ilişkiyi değiştirmemektedir. Yani biz aradaki L ortamını yüzeyleri paralel olduğu için kaldırırsak şöyle bir sonuç elde ederiz. K ortamından M'ye gelen ışın için aynı I ışınımız alfa açısı yaparak gelmekte. M ortamına L'den geçerken beta açısıyla çıktığına göre L ortamı olmasa yine buradaki beta açısıyla geçiş yapacaktır. Yani K ortamından alfa açısıyla göndermem halinde M ortamına beta açısıyla çıkacaktır. Aradaki paralel yüzle L ortamı bu geçiş açısını değiştirmemekte. Sadece paralel bir sapma sağlamaktadır. Yani ışın doğrusal giderken bu durumda sapma sağladı. Fakat ilk ve son ışınların doğrultusu paralel olabilir, olmayabilir. K, M arasındaki sıralamaya bağlı. Bu durumda K ve M ortamları farklı olduğu için ışınlar paralel değildir. Şimdi yargılarımıza bakalım. Kırılma açısı beta neye bağlıdır deniliyor. Biz sadece burayı inceleyeceğiz. Yani L ile ilgili söylemiş olduğu hiçbir şey etkilemeyecektir. L ortamın indisi etkilemez. K'nin kırıcılık indisi evet etkiler. Alfa gelme açısı evet etkiler. M ortamın indisi evet etkiler. 1, 2 ve 4 etkiler. Etkilemezi soruyor. Cevabımız C seçeneği olacak.